Merhaba dostlar, adım Kemal. Kaptanın Seyir Defteri kanalına hoş geldiniz. Bugün size Balena Etcher'dan bahsedeceğim. Hemen şöyle alttan siteyi açayım. Bu arattığınızda Balena Etcher'ın sitesi, GitHub sayfası, linkler her zamanki gibi aşağıda olacaktır. Balena'nın sayfası bu şekilde. Aşağı iniyoruz. İşte Windows için, macOS için, Linux için kurulum imajları buradan indireceksiniz siz. Ama ben portable versiyonu daha önce indirmiştim. Şimdi bu listede yok ama iki sürüm ya da üç sürüm önce buradaydı. Ben bunu kullanacağım. Bu kullandığım aracın virüs total sonuçları gördüğünüz gibi tertemiz. Hiçbir sorun yok. Şimdi Balena Etcher'ın amacı Rufus ve daha önce bahsettiğim Ventoy'dan farklı kısmı şu. Mesela ben elimdeki bir TV Box cihazına işletim sistemi kurmak istiyorum. Bunun için bir SD kart cihazım var. Onun içine şuradaki ISO'yu yazdırmak istiyorum. Şöyle bir açık kaynaklı Armbian projesi var. İmaj dosyasını Etcher'la SD kartıma yazdıracağım. Ve bu projeyi yazdırdıktan sonra TV Box'ıma yükleyip bir Linux işletim sistemi çalıştıran bir basit bir cihazım olmuş olacak. Hemen onu yazdırma işlemine geçiyorum. Öncelikle şuradaki Windows logosuna sağ tuş tıklayın. Disk yönetimine geliyorum. SD kartımı takacağım. Evet, gördüğünüz gibi daha önce ben bu işlemi yaptım. 3 parça halinde bölümledi. Şurayı kullanmıyor. Şurası Linux çekirdeğine ayrılmış. Şurası da SD kartı boot etmesi için boot manager vesaire gerekli dosyaların olduğu kısım. Size şey de göstereyim. 510 MB'lık bir alan içinde işte 410 MB'ı boş diyor. Bakın bu kadarcık bir yer işgal ediyor gözüküyor. Ama benim cihazım buradan da anlayacağınız gibi 16 GB. SD kartımızı bu işleme hazırlamamız gerekiyor. Projemizin yüklenmesi için boş olması gerekiyor ve cihazımızın tanıması için de format biçiminin değiştirilmesi gerekiyor. Bunun için de tüm SD kartı sileceğim. Şöyle gördüğünüz gibi birimi sil diyorum. Evet. Bakın ayrılmamış bölüme eklendi. Şurayı da sil diyorum. Evet, şuradaki iki parçayı birimi sil diyerek ayrılmamış bölüme ekledim. Şimdi tekrar sağ tuş, yeni birim, yeni basit birim sihirbazına hoş geldiniz diye bir pencere açıldı. Sonraki, sonraki, burada sürücü harfi belirleyecek. İşte bu kısımda Android sistemlerinin desteklediği FAT32 formatını seçeceğim. Ve burada da disk bölümleme kısmını da 4096 ya da 4 KB olarak belirleyeceğim. Şuraya da SD kart diye etiketliyorum. SD ve son diyorum. Bakın burada formatlarken burada görüntü gitti. Hala işlem yapıyor. Evet, SD kartım oluşturuldu. Şu anda FAT32 formatında bir boş bir SD kartım var. Buraya geliyorum. Balena'yı açıyorum. Şuradaki imajı seçeceğim.
Ambient ve aç dedim. İmajımı buraya ekledikten sonra yükleyeceği kısmı seçiyorum. Select. Evet, şimdi flash diyeceğim. Bu flashlama işlemine geçecek. Benden bazı kodlar çalıştıracağı için Microsoft izin istedi. İznini verdikten sonra yükleme işlemine geçiyor. Evet. Şurada mor olarak dolacak. Ondan sonra da yeşil olarak tekrar onaylayacak yüklediklerini, yazdırdığı dosyaları. Ve ondan sonra cihazıma takacağım ve çalıştıracağım. Bu şekilde SD karta bir Linux sürümü yazdırmış olacağım. Peki bunu neden yapıyoruz? Rufus yaptığı zaman SD kartınızın ya da diyelim ki USB'nizin tamamını kullanıyor ve bunun içine dosyaları çıkartıyor. Dosyaların üzerinde bir işlem yaptığımız zaman da genelde biz okuma için kullanıyoruz. Ama burada SD kartı bir hard disk gibi kullanmasını sağlayacağım cihazımın. Bu amaçla kullanıyoruz Balena Etcher'ı. Evet, burayı biraz hızlandıracağım. Gördüğünüz üzere neredeyse yazdırma işlemi bitiyor SD kartın içine. Son 5 saniye. Evet. SD karta yazdırdı. Şu anda da yazdırdığı şeylerin üstünden bir daha okuyor. Eğer eksik yerler varsa oraları tamir edecek. Bu işlem bittiğinde finish yazısı gelecek şuraya. Videoyu tekrar durduracağım. Evet, son saniyeler. Tekrar bütün yazdırdıkları kontrol etti. Balena Etcher bu kadar basit bir yazılım. Size anlatacaklarım Balena Etcher hakkında bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenin, yorum yapın ve en önemlisi abone olmayı da unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın.